Kovulmazsam özür dilemeye geldim.
Ah, özür mü? Buyurun, hoş geldiniz. O kadar beklemediğim bir şey ki gelişiniz. Gözlerime inanamadım birden. Oturun, oturun lütfen.
Kabalığımı üzgünlükten gelen budalalığıma verin.
Rica ederim, buyurun.
Siz gittikten sonra geldi aklım başıma. Çocukça bir şakanızı neredeyse silah çekerek karşılayacaktım.
Kızmadım size. Sadece çok üzüldüm. Haklıydınız çünkü.
Sadece haklıydım zannediyordum ama değildim. Size davranışımla zavallı babamın ruhunu incittiğimi hissettim. Sizi çok sevmiştim.
Ben de onu üzmüştüm.
O halde size hakaret etmek benim değil, babamın işiydi. Şimdi aramızda olmadığına göre...
Unutalım olanları. Artık barıştık ya, önemli olan bu.
Demek dostluk elinizi esirgemiyorsunuz benden.
Size ilk başsağlığı dileyen ben olmuştum. Tarık Bey'le burada tanışmıştık.
Koyunlar nerede?
Bu çiftliği her şeyiyle babamın emektarı Kahya'ya verdim.
Her günahın bir sevabı vardır. Babam size tabiatta rastlamış, tabiat içinde aşık olmuştu. O yaştaki bir insan için büyük bir günahtı bu.
Yanılıyorsunuz. Beni sadece kendi eseri olarak sevdi.
Gözü size ilişen her erkeğin aşık olacağını bilmeniz gerekir.
Sizinle çok göz göze geldik ama hiçbir şey olmadınız. Öpmeyi bile reddettiniz.
Dudaklarınızın sıcaklığını duyduktan sonra esiriniz olmamak için reddettim.
Aşk esirlik mi sizin için?
Tek taraflı olunca esirlikten de beter. Adınız herkesin sevgilisiydi. Buna rağmen dokunulmazlığınızla ün salmıştınız.
Ama yarışta bana dokunma hakkı kazanmıştınız.
Hak değil yani. Ben her şeyi ya tam elde etmek isterim ya hiç.
Bana ters davrandığınızda öyle kızmıştım ki size.
Hala kızıyor musunuz?
Kızsam her zaman beraber olur muyduk?
Beraberliğimiz bitmesin isterdim.